de herkese nefes aldığı takdirde bile para veren Hey dostum merhabalar şu an çete selamları aleyküm yazdın aleyküm selam kardeşim 10 dolar kazandı siktir git şimdi eve ne diyen ve dünyanın gerçekten de bu adama iyi ki ünlü etmişiz dediğimiz kaliteli bir adamın videolarını izliyoruz Mr. Beast Antarktika'da 50 saat boyunca hayatta kaldım videosu yapmış kendisi İnşallah güzeldir. Bu adamın zaten bir tane bile kötü kontentini görmedim. Yaptı bir tane içerik bile berbat değildi. Haydi bakalım. Bu arada 50 saatlik video izlediğin için de 5000 dolar kardeşim. Aynen Mr. Beast, let's go. Hadi. 50 saat boyunca burada hayatta kalacağız. Tam olarak dünyanın en altındayız ve burası dünyanın en soğuk yeri. Donarak ölesin var. Ve uçağımız gidiyor. Tamam sonra görüşürüz. Ve şimdi Hayır, uçakta gittiğine göre 50 saat boyunca çıkış yok. Burada kaldık. Önce rüzgardan korunmak için dağlara doğru bir yolculuğa çıkacağız. Burası gördüğüm en güzel yer. Kes sesini oğlum. <laughs> <laughs> Çoktan bir fırtına geliyor bile şans... Abi bu yalan amına koyayım. Kardeşim oradaki çığ mıydın? Şuradaki kar topu muydun? Köşedeki dağ mıydın? Havadaki soğuk muydun? Yerdeki beyaz mıydın? Neyim nereden oğlum biliyorsun lan, oğlum ya? ya? Ya nereden biliyorsun? Uçak kalkmış. Ya da giden uçak mıydın? Yani... Yer ne kadar gri sikliner yer mi? Sabah hava hemen kötüleşti. Bu çok kötü. Yok artık. Tam biz gelir gelmez fırtına çıkması olasılığı yüzde kaç ki? Çok soğuk. Cemre. Resmen çılgınlık bu. Gidelim. Şu dağın eteğine kamp kuracağız. Ah neredeyse ölüyordum. Antarktika. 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 Burayı kamp biz ilan ediyorum. Woohoo, evet. Hava -30 derece. Eğer 49 saat hayatta kalacaksa yakala yakala. yakala çadırım çadırım uçtu gitti. Hemen bir sığınak lazım. Kılavuzda açıyla çak yazıyordu. Oh, Bilemiyorum. Hepsini yanlış yaptık. Niye yere bu kadar yakın? Bileğimden girdi. Oh, Küçük çocuk gibiler. Ayvayı yedik. Ay canım. kat ediyorlar. Bize bakın en iyisi biziz. Kamp biz gelişiyor Antarktika'daki olası bir sorun da rüzgarın çadırınızı uçurup götürmesi. Ortam Çadırları rüzgardan korumak için kardan bloklar İyidir, azarım, lazım. Sen ne yapıyorsun bu buz bloklarından duvar yapıp kampı koruyacağız. Geldiğimizden beri 20 derece düştü. Abi dublaj her dillerde mi var? Bakalım canım benim. Hemen bakalım kaç. Ses parçalarında Hintçe, Taylandça, Vietnamca, Arapça bile var. Bakalım. Aleyna Lesra. Aleyna Buradan da sabah namazını inşallah. Haydi bakalım kardeşlerim benim. Var var bir sürü dilde var kardeş Bütün dilde var. Koreci alsam yemin ediyorum şurada League of Legends 5 v 5 çıkartırım da hiç gerek yok. Vay canına. Bu şimdiye kadar yaptığımız en zor şey. Kampist bitti. Buz duvarı da bittiğine göre umarım rüzgar çadırlarımızı uçurmaz. Antarktika'nın zorlu yanı güneşin hiç batmaması. Gece mi değil mi bilmiyorsun. Benim karnım biliyor. Karnına göre saat kaç? Yemek saati. Evine hoş geldin baba. <laughs> Aa, vay, Burası canına. kızılmış. Ve yemek için hazır öğünlerimiz var. <laughs> evet. bu berbat bir şey. Antarktika'ya hoş geldin. Eğer dünyanın en ücra köşesinde nasıl yemek yenildiğini merak ediyorsanız önce su kaynatın. Sonra kaynayan suyu dökün. Burada dikkatli olmalısınız. 10 dakika... Abi ben sadece bir soru soracağım. Ben hep merak ediyorum bunu. Şu anki seslendirmeyi duyuyorsunuz değil mi? Mr. B'si seslendiren adam. Ben bu adamın sesini çocukluğumdan beri duyuyorum. Ve şu an yaşım 24. 25'e varacağım. Çok az kaldı bu adamın sesini hala daha aynı tonda aynı güzellikte nasıl bilmiyorum. ya bir insanın sesi yorulur değişebilir ya da yaşlanır anladın mı ya da yani tabii ki de öyle bir şey olmasın ama ölebilir o çocukluktan beri aynı sesin aynı canlılığıyla birlikte nasıl duyabilirim çok inanılmaz bir olay ya çok değişik geliyor bana şu an çok garip geliyor Antarktika içinde yemeğiniz hazır Antarktika'da böyle yenir ne kadar lezzetli bir bilseniz Uyumaya hazırım. Çadırımdan Nolan ve Dream var. Carl, sende kim var? Ben, Chandler, Sapna ve George. Yatmaya gidiyorsun değil mi? Evet. Çok yoruldum. Hastayım. Antarktika hasta olmalık bir yer değil. Jimmy'nin haberi yok. Tünel kazıyoruz. Hadi. Hadi bakalım. İnanmıyorum. Bu çok çılgın. Bakın ne kadar aşağıda. Jimmy sanırım 50 saat dayanamayacağım. Rüzgar hızlanıyor. Uyumamız çok zor olacak. Pekala beyler çakın. Ben gittim. Çok Antarktika'da güneş gerçekten hiç batmıyor. Yani ilk gece zordu. <laughs> Sabah oldu ve yataktan çıkmalı mıyım bilmiyorum çünkü güneş hep var. <laughs> Birinci gün çok sefiliz. Moruk, Antarktika hiç eğlenceli değil. <laughs> Hastayım. Öksürünce kan geldi. Antarktika'da çadırınızdan çıkmadan uzun pantolon, uzun kollu kazak, ikinci pantolon, ah, üçüncü pantolon, bir ceket. Ceketiniz için ceket, kar maskesi, e bu neyse bundan, eldiven, eldiven için eldiven, eldiven ve gözlük ki gözleriniz donmasın. Bütün bunları giymeme rağmen hala donabilirim gibi geliyor. İkinci gün halletmemiz gereken çok... Nasıl sıçıyorlar abi peki? Az önceki açtık çukurun sebebini Oo. anla yavaş yavaş o zaman. Eboni, o, o çukuru sen içerik daha. olsun diye mi çektiklerini Çukur. zannediyorsun? Yani düşün biraz. Çok önemli iki şey var. Bir numara, Antarktika'da direkt kara işeyebileceğinizi sanabilirsiniz ama yapamazsınız. Bu şişelere işemelisiniz. Ve videonun sonuna kadar saklayacağız. Hava eksi 20 derece bakalım işeyebiliyor muyum? Hey oldu. Başardı. Başardım. Güzel. Huh, neredeyse 5 dakika sürdü. Ve iki numara, kaka yapmamız gerek. Kampın dışına bir kaka çadırı kuracağız. Kakam geldi. Antarktika'nın en kötü yanı rastgele devasa fırtınaların gelmesi ve cildinizin tam anlamıyla donmaya başlaması. Allah! Allah! Çadır! Oh! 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 Ha! Yaramaz çadır yaramaz Sakın tutun Yerinde dur çadır <laughs> İşe yaradı Bu kova benim tuvaletim ve şu da lavabo Daha iyi biri olarak çıkacağım Noel nasıldı Hayatımın oh. en kötü deneyimiydi Şu dağı görüyor musunuz Evet. Şu, kötü ya. şu anda bir adı yok Herkes bilir ki eğer bir daha tırmanırsan Adını koyabilirsin Kim benimle geliyor Hayır, Hemen eşyalarımı almam gerek Ah e, tamam. <laughs> Aa. Çadırda bir şey mi unuttum? Hava biraz kötü Hadi. bir şey yapsam. Hey, benimle dağa çıkıyorsun. Son kalan benim diye mi? Düşersem diye birine bağlı olmam lazım. İyi ki hava çok rüzgarlı değil. Gerçekten de, o dağın bir adı olmadığı için eğer tırmanırsak adını ne istersek koyabiliriz. Elveda millet, hoşçakalın. Şimdi delik operasyonu. Gel. <laughs> Tam olarak 20 küsür saattir bu deliği kazıyoruz <laughs> ve Jimmy geri gelene kadar burası devasa olacak, devasa, devasa, devasa. Daha daha varmadık bile ve çok işte şey ilk ya. engelimiz muzdan bir deniz. <laughs> Manzaraya bak, Antarktika çılgın bir yer. <laughs> burası çok güzel. Dikkatli ol Jimmy, ha burası çok kaygan. Dikkat edin. Onlar içinde ayakkabı yok muydu Buraya dünya üzerinde ondan daha az kişi adım atmış. İşte tırmanacağımız da. Her neyse hadi ölmeden çıkalım. İleri! İnanmıyorum. Hadi bakalım. Oh, sakın kayma. Bu çok çılgın. Çok korkuyorum. Sağın uçurum. Dağ Eğer... daha niye çıkıyor ki kanka? Gitsin daha satın alsın amına koyayım. İsim vermek için tepeye kadar niye çıkıyor? Alsın oradaki araziyi satın. Zaten o kadar parası var. Niye uğraşmış ki acaba? Bu adam seviyor ya böyle içerik olaylarını. Harbiden seviyor. Her Yapacak geriye şey. düşecek olursam 600 metre yuvarlanacağım. <laughs> Jimmy, ne? 30 saat oldu. Ha, evet. Bu Burası koca ha, bir uçurum. Dur. Şakası olmaz. Şaka yapmayın. Düşersek ölür müyüz? Evet %100. Kan hala kazıyor. Çok derinleşti. Dostum buradan nasıl çıkacağım? Jimmy! Buradayım. Adım atmaya devam. <laughs> Evet, hayattayım. Tuvalet molası veriyorum. Elini ısıt. Yok artık. Çok küçüksün. <laughs> hey, Jimmy, Su sesiyle karıştırma da. Ya evet. Uzaktaki o küçük şeyleri görüyor musunuz? Ana <laughs> kampımız orası. Diğer eleman info vermeseydi harbiden kendi işlediğini içti zannedecektim. Acaba bizimkiler yani ya. ne yapıyor? Uçak geliyor. Hmm. Leziz, Delik bize bakıyor. Biz de deliye bakmalıyız. Jimmy daha tırmanırken kampı korumak için daha çok duvar örebilirdik. Çadırları temizleyebilirdik ve döndüklerinde yemek hazırlayabilirdik. Onun yerine bu deliği kazdık. Vaktimizi en iyi şekilde değerlendirdik. Beni çekmeyi bırak da şu mağazaya çek. Video istendirenler de para kazanıyordun. Yani niye gibi. Bana burası dünya diyemezsin. Bu dağa tırmanırken sizlere Shopify'ı anlatacağım. Kendi işinizi başlatmayı kolaylaştıran bir platform. Olan oh. Ulan bir dağın tepesindesin. Yine dağın de sponsorluktasın be. Helal olsunlar. Shopify YouTube kanalımı bir işe dönüştürmemi sağladı ve neye meraklıysanız o alanda da ustalar. Dağlara tırmanmak gibi. Huh. Hiç benim ürünlerimden ya da yiyeceklerimden aldıysanız kullanmışsınızdır. Bakalım nasıl yapıyoruz. Onlara minnettarım çünkü 3 milyon aboneden beri onlarla çalışıyorum. Shopify tam anlamıyla işletmelere güç veriyor. Aa olamaz. Bir saniye Shopify. Shopify. Huh. Tırmanıyoruz. Shopify 175 ülkede işletmeleri destekliyor. Kendi işinizi başlatmak korkutucu olabilir. Bu dağa tırmanmak gibi. Evet. Ama girişimcilik her sabah kalkıp sevdiğiniz işi yapmanızı sağlıyor. Yani bu riske değer. Neredeyse zirvedeyiz. Görebiliyorum. Hayatımın en korkutucu deneyimiydi. Bu gerçekten dehşet verici. Çok yüksekteyiz. Bir sonraki sefere asansör yapamaz mısın Jimmy? Tam buraya. Ah. Anladın Başardım. mı? Başardım. Başardım. Sadece dört 4,5 saat sürdü. Başardık Başardık Kaan ismin olacak Oğlum. çok merak ettim Evet Başardık ve ölmedik Daha ele geçirdik Başardık Artık daha çıktığımıza göre adını koyabiliriz. Bence Shopify koymalıyız çünkü dürüst olayım Shopify olmadan yapamaz. Az önce Shopify'ı fethettik. Shopify.com slash Behindpiece'de Shopify ile olan röportajımı izleyebilirsiniz. Bu artık Shopify'da. Kar beni duyabiliyor musun? Evet seni duyabiliyorum tamam. Daha tırmandık. Tebrik ederim dostum. Bizi zirvede görebiliyor musun? Bir saniye delikten çıkmamız gerek. Bekle. Ne? Ne deli? Hayır çadır dedim. Çadırdan çıkacağız. Ya tamam. Zirvede üç küçük karınca gibi duruyorlar. Ana kampımız 16 kilometre ötede. Eğer o lens bizi görebiliyorsa çok iyi. Daha çıkmanın en güzel yanı nedir? Ne? Geri inmen gerekir. Hayır. Olamaz hayır. İniğine Ayrıca eşyalarını ya. bırakamazsın. Yani bu bayrağı indirmeliyim. Oh. Bayrağı yukarı boşuna mı taşıdım? <laughs> Sence şu an kampta ne yapıyorlar? Zekice şeyler değil. Evet. Bu en güzel kar tatili. Bu uyku tulumları çok karışık. Oh. Bu da oh. ne böyle? <laughs> Benim yatmam gerek. Tamam beyler. Saat sabahın dördü oldu ve Jimmy sonunda dağdan geri dönüyor. Hayatımda yaptığım en zor şeydi galiba. Bu en deliği zor kazdığımızdan onun haberi <laughs> yok. Ve şimdi içine girip ona sürpriz yapacağız. Evim güzel evim. <laughs> Masaja ihtiyacım var. Cemil <laughs> <Aa, gülüyor> ben yatak değilim. Herkes nerede? İnanamıyorum. Dream. Dream. Gideli ne kadar oldu? Ha Bir şeyler yolunda değil. Karlı duymuyorum. Kar. Büyük ihtimalle saat dört diye uyuyorlardı. Kar. Bekle herkes nerede? Jimmy yukarıda. Ne olduğunu bilmiyorum. Aşağıda ne var? Aa olamaz. <laughs> Vay canına. Bekle o delik ne kadar derin? <laughs> İki buçuk metre falan. Kafam karıştı. Neyi anlamadın? Delik işte. Evet ama niye? Zamanımızı iyi değerlendirmek istedik. Ha, bunu anlamak için çok yoruldum. <laughs> <yavrum. gülüyor> Deliğe gir. Evet. Delik. Delik. Nasıl? Delik, delik, bunu nasıl delik, yaptılar? Delik, delik. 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 Deliğe girmek istiyorum. Burası aslında elverişli bir delik. Aypete verir Adamlar nasıl mutlu ya. O kadar açlı delikten bile mutlu oluyorlar herifler. Bizimkiler ya gerizekalı çık da gidelim falan muhabbeti yapardı büyük ihtimalle. Bizimkiler bunu bile yapmazdı Hüseyin, ya. Tabi. Bu iPad'ten ne var sizce? Penguin videoları mı? <laughs> Hayır. Sıradaki iki Mr. Beast videosu. Oo! Size seçtireceğim. Önce hangisi? Kör adam ilk defa görüyor mu yoksa dünyanın en büyük Allah. burgerini yedin mi? Kör adamı, adamı ilk görmek istiyorum. Tamam başlıyoruz. Hadi tamam, evet, bakalım. Harika. <laughs> ne düşünüyorsunuz? Çılgınca değil mi? Evet. Ne? Harikaydı. <laughs> <laughs> çok havalıydı. Çok <genaydı. gülüyor> İnanamıyorum. Burası çok soğuk. O kadar soğuk ki kameranın ekranı karardı. Dışarısı gerçekten donuyor. Artık burada olmak istemiyorum. Yatmaya gidiyorum. Burası kamera çadırı. İyi geceler. İyi geceler. Dairem millet... almak beni çok yordu ve sabah dörtte geri dönebildik. Üçüncü gün yataktan çıkmak imkansız gibiydi. Son gündeyiz. Hazır ah, mısınız? Cemet. Evet. Ah. Uçak gelmeden toparlanmalıyız. Oh. Yoksa burada kal. Ah, ah. Eğer bu uçağı kaçırırsak bir gün daha buradayız. Birazdan pantolonumu giyerim. Jimmy kalk. Ne bu ilk <laughs> hayatta kalma videom mu? Evet. <laughs> Çadırdan çıkmadılar Trick. Uçuşu kaçıracağız. Hayır şöyle diyeyim. Onlar uçuşu kaçıracak. Ben gidiyorum. Biz yetişeceğiz. Antarktika'nın bu el değmemiş güzelliğini korumak çok önemli. Kampımızdan geriye hiçbir şey kalamaz. Çocuklara her şeyi toplamalarını söyledim. Üç deyince geride bir şey bırakma. Üç. Geride bir şey bırakma. Ama onlar da benim kadar yorgundu. Yani çabucak bitiremedik. Hiç enerjim kalmadı. Tamam. Şimdi şunu koy buraya. Vay be, işte açığa çıktı. Hayır hayır, dur dur dur. Hayır dur dur dur. O oh, hayır dur. Tüm antaktikallar için üzücü bir delik. gün. O blok bir şey yaramadı. Delik. Tamam delik. doldurmaya başlayın. Delik. Üç, iki. elveda değil. Adamlar deliği bile akünden bir dilin Helal olsun. İşte! Artık eve gidebiliriz! Evet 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 evet, evet! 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 Eğer bu hızla devam edersek uçak inmeden hemen önce buz pistine varacağız. Uçak, uçak! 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 Antarktika'dayız. Antarktika! Antarktika! Antarktika. İniş pisti hemen burada. Evet, tamamdır. uçağı görebiliyorum. Evet! evet. <laughs> taktikada 50 saat hayatta kalabildiğiniz için sizinle ben gurur duyuyorum. Eve <laughs> <Öğrencimle Gülüyor> e gidiyorum. Hayatta mıyız? Hey ve iOS'e çok teşekkürler. Onlarsız yapamazdık. Umarım beğenmişsinizdir. Evet. Ev, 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 ev. Bu adam yapıyor be kardeşim ya. Vallahi yapıyor yani bu. Bir içerik için oralara kadar gitmek harbiden... Ev, ev, ev. Koç izlenmiş 64 milyon. 3 milyonda like'ı var.